Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle dün bildiğiniz üzere kargo açılımı yaptıydık. Bugün de ikinci kargomuzu açacağız sizlerle. Arkadaşlar ne yapıyorduk? Bu tür videoların devamının gelmesi için like atıp abone olun lütfen arkadaşlar. Bu sayede sizlerle plaket de alabiliriz arkadaşlar. Ve videolarımdan haberdar olmak için, yeni paylaştığım videoları görebilmek için de bildirim tuşuna basıp bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen başlayalım. Bayağı büyük bir kargoymuş arkadaşlar. Şu taraftan bandını çıkarayım. Bu arada arkadaşlar bugün yeni bir video paylaştım. Bu şeyi paylaşmadan önce. Şimdi çektiğim video değildi. Makyaj eşyalarını tanıtıyorum videosu çektim. Onu izlemeyi unutmayın. Aa. Kutu varmış arkadaşlar. İyice bir yırtıyorum ben şimdi. İlk şu üsttekilerden başlamak istiyorum. Şu üsttekileri alalım. Şu kargomuzu buraya bırakıyorum. Şimdi bunu açıyoruz hemen. Böyle bir şey çıktı şimdi. Evet arkadaşlar, bu yatak örtüsü. Böyle yatağa geçirilebilen kılıflardan. İki kişilik ve tek kişilik aldık. Büyük bir ihtimalle bu iki kişilikti. Bu da tek kişilik. O yüzden bunları şöyle şimdilik şunu şöyle koyayım. Bunu da böyle üzerine koyalım arkadaşlar. Kargo kutumuzu alıyorum. Aa. Hemen bunu da açalım. Arkadaşlar ben bunları yaparken siz de bu sırada abone olup like atın ve bildirimleri açın arkadaşlar. Bundan da böyle duşakabine girerken böyle yere hani paspas koyuyoruz ya, onlardan bir tane almışım.
Almıştım. Şimdi evet arkadaşlar, bu şey cihazı. Yani bu elektronik bir şey arkadaşlar. İçinde de bir sürü küçük kutulardan var bu arada. Bu ayak masaj aleti arkadaşlar. Yani mesela diyelim genelde bu olayı yaşayanlar büyük bir ihtimalle vardır. Arkadaşlar ayak ağrıları olan insanlar bunun içinde mesela bu tarafta küçük bir fotoğrafı var. Şimdi açınca daha rahat görebilirim diye düşünüyoruz. Şu açalım. Şu taraftan, şu tarafın bantını da açayım ben. Ama inşallah içindeki bir şey yırtmamışımdır da. Şu tarafı da açalım. Hemen. Aha. Oo, bu neymiş böyle? Evet arkadaşlar, böyle bir şey. Şöyle çıkarayım. Burada, bu tarafa arkadaşlar ayarlarımızı koyuyoruz. Burada çalıştırma tuşu falan var. Tabii biz daha bunu herhalde şarj edeceğiz. Evet, şarj edeceğiz. Ancak öyle çalışabilir. Kutunun içinde başka neler var arkadaşlar? Şöyle iki tane kablosu çıktı arkadaşlar. Ama ikisi de herhalde farklı bir işe yarıyor. Şimdi hemen ben kutuya bunu geri koyuyorum. Böyle şu poşetini koyayım. Oo, kutu yırtıldı. Şimdi arkadaşlar bu kutuları buraya koyuyorum ben. Şimdi küçük küçük kutularımız var artık. Şöyle mesela. Evet, poşetimiz bitti. Bunu böyle bırakıyoruz. Vış. Hemen açalım birinci kutumuzu. Diyeceğim ama bıçağa gerek yokmuş. Aa, bu ne? Ha, cüzdan arkadaşlar. Fakat bu nasıl bir cüzdan biliyor musunuz arkadaşlar? Bu yani içinden yani bankamata yaklaştırıp para çekmek isteseniz bile yani şu olmayacak yani o kadar güvenlikli bir cüzdan, yani insanların çalmayacağı şekilde ayarlanmış bir cüzdan böyle.
Bu tarafta para yeri. İki tane şey yeri var. Diyeceğim ama bir taneymiş bunda, pardon. Sonra bu taraflarda fotoğraflarımızı koyabilmek için böyle yerler var. Şimdi hemen bunu böyle koyuyorum. Çünkü bu benim değil. Böyle koyalım. Hemen ikinci kutumuzu, ay bunu çok merak ettim. Bunu açacağım ben. Neyse şimdi. Evet arkadaşlar, bu kemer. Allah. Şöyle göstereyim. Tabi bunu şimdi yerinden çıkarmayacağım. Böyle bir tane kemer arkadaşlar. Şimdi bunlara geldik. Bunlar da böyle bir şeyler, bakalım bunun içinden ne çıkacak. Şimdi taraf açtık mı zaten bu çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu böyle nasıl diyeyim, bu şey buzdolaplarının falan altını bazı zamanlar silmek istiyoruz, yani temizleyeceğimiz zaman genelde dondurucularda oluyor. Bazı buzdolaplarında olmuyor öyle bir durum ama böyle bunları buzdolaplarının altına takıyoruz ve sonrasında bunlar şu oluyor, böyle onu yüksekte tuttuğu için altını iyicene temizleyebiliyoruz. Mesela paspaslayacaksak paspaslayabiliriz, süpüreceksek süpürebiliriz yani. Hemen bunu da açıyorum. Aynı şekilde arkadaşlar bunlar da. Hatta bir tanesini şimdi size açıp yakından göstereceğim. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bu tarafa şey koyuyorsunuz. Diyelim buzdolabına mı takacaksınız? Buzdolabına ayağını buraya koyuyorsunuz veya dondurucunun. Ayağını bu tarafa koyuyorsunuz. Sonrasında bu onu birazcık daha yüksekte tutuyor arkadaşlar. Bunu da geri aynı yerine koyuyorum. Bu da aynısı arkadaşlar. Yine aynı şekilde.
Evet arkadaşlar. Tamam, 4, 8, 12 tane. 12 tane şey geldi bize arkadaşlar. Bu masa altları gibi şeylere konan, buzdolabı altı, dondurucu altı gibi şeylere veya çamaşır makinesi falan, onların altında yerleştirilen şeytan 12 tane geldi. Bir tane kemer geldi arkadaşlar. Şu paketleri aşağı atacağım. Bir tane cüzdan geldi. Hop, bir tane paspasımız geldi yine demin gösterdiğim gibi. Arkası böyle arkadaşlar. Böyle küçük küçük şeylere var. Nokta nokta dışarı çıkmışlar böyle kabarık. Bu da böyle önü. Bunu da hemen bu tarafa koyuyoruz. Bunu elimden çıkarayım şöyle. Böyle bir tane de ayak masaj aleti geldi. Şunu atıyorum arkadaşlar böyle. Sonrasında iki tane de yatak kılıf örtümüz falan filan çıktı şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün kargo açılımımızdan bir kemer, bir tane ayak masaj aleti, iki tane bir çift kişilik, bir tek kişilik yatak koruyucu örtüsü geçirmeli tabi arkadaşlar, lastikli geçirmeli. 12 tane masa altları veya buzdolabı altları için yüksekletici şey, bir cüzdan ve son olarak da bir tane paspasımız çıktı. Ve bugünkü kargo açılımımız bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için ve dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Bu tür videoların, tekrardan söylüyorum, bu tür videoların devamı gelmesi için bildirim tuşuna basıp like atmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Herkese bay bay.